Güneşli Bursa günden herkese merhabalar. Gazeteci Baba kanalına hepiniz hoş geldiniz. Az önce eşimle yine tartıştık. Mevzu her zaman gibi tuvalet kağıdı ve sıvı sabunluğu kim değiştirecek? Salonda kollarını bağladı oturuyor. En iyisi onun gönlünü alayım. En sevdiği tatlı olan lokmalık köstebek pastayı birlikte hazırlayalım. Şu kremayı görüyor musunuz? Muazzam. Hadi hep birlikte tarife geçelim. Öncelikle üç yumurtayı kabımıza ekliyoruz. Çırpıcıyla güzelce çırpıyoruz. Yumuşacık bir kek hazırlayacağız. Yumurtamız hazır. Ondan sonra da bildiğiniz gibi şekeri ekliyoruz. iki çay bardağı şekeri ekledikten sonra çırpmaya devam ediyoruz. Yumurta ve şekeri güzelce çırptık. Şimdi üzerine bir çay bardağı süt ekliyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ ve sıvı malzemelerimizi tekrar karıştırıyoruz. Karışımımız hazır. Şimdi unu ekliyoruz. üç çay bardağı un eklendi. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir paket yirmi beş gram kakaoyu ekliyoruz. Bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Evet, karışımımız hazır. Kıvamının bu şekilde boza kıvamında olmasını istiyorum. Normal kek karışımlarından biraz daha akışkan olacak. Daha önceden margarin ile yağladığım borcama karışımı döküyorum. Siz dilerseniz dikdörtgen bir tepside kullanabilirsiniz. Amacım burada oldukça ince bir kek elde etmeye çalışmak. Daha sonrasında üzerine de hazırlayacağımız krema gelecek. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika kekimi pişiriyorum. Kekim pişerken biz pastamızın kremasını hazırlayalım. üç su bardağı sütümüzü ekledik. Üzerine bir paket krem şanti ekliyorum. Bir paket kremoli ekliyorum.
Ve çırpmaya başlıyorum. Birazdan bu sıvı akışkan gördüğünüz şey aynı bir dondurma kıvamını alıyor. Bu tatlıyı tatlı yapan şey ise bu görmüş olduğunuz dondurma kıvamındaki kreması. Soğuması için hazırladığımız kremayı buzdolabına kaldırıyoruz. Bu arada kekimiz hazır ve kekimizi soğuttuk. Soğuttuktan sonra su bardağı yardımıyla yuvarlak küçük parçalar kesiyoruz. Kreması için kullandığımız kremoleyi az önce bakkaldaki teyzeye sormuştum ve kremolenin ne olduğunu bilmiyordu. Köstebek pastayı biliyor musun diye sordum. Aa evet biliyorum dedi. E dedim biz onda kullanıyoruz kremoleyi. Aa dedi ben krem şantiyle yapıyorum. Yok yok dedim sen kremole de kullan. E dedi sen nereden biliyorsun? Dedim sen Gazeteci Baba tanıyor musun? Yok tanımıyorum. Dedim aç telefonunu. Evet gir oradan YouTube. YouTube'a yaz Gazeteci Baba. Aa işte bak buradayım. Kekten kestiğimiz yuvarlak parçaları bir tabağa alıyoruz. Kekimizin kalan parçalarını ise rondodan geçireceğiz ve ufak toz parçalar elde edeceğiz. Daha sonrasında bunu hazırladığımız kremanın üstüne ekleyeceğiz. Rondodan kek parçalarını geçiriyorum. Evet, rondodan geçirdim ve görmüş olduğunuz gibi toz haline geldi. Şimdi köstebek pastamızı yapmaya başlayalım. Öncelikle kremamdan bir kaşık yardımıyla küçük parçalar alıyorum. Kekimin üstüne ekliyorum. Daha sonrasında ufaladığım kek parçalarını üzerine yavaş yavaş ekliyorum. Bir yandan eklerken bir yandan da köstebek pastama son şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi yuvarlak güzel bir şekil vermiş olduk. Ve köstebek pastamız hazır. Şimdi tüm kek parçalarıyla bu şekli vereceğim. Teker teker. Bu tariften ben tam on dört adet lokmalık köstebek pasta elde ettim. Evet, son pastama da şeklini veriyorum. İşte karşınızda lokmalık köstebek pasta. Birazdan eşimin yanına gidip gönlünü alacağım. Pastam pişerken bir yandan çayı da demlemiştim. Siz de evinizde bu tatlıyı yaparak afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Son kez ev işi aile işidir. Evde yapılan her işten aile bireyleri eşit olarak sorumludur.